İyi akşamlar arkadaşlar. Uzun zamandır video paylaşmıyordum. Az önce Amerikalı bir arkadaşla satranç oynadık ve bol fedalı bir oyun denedik diyelim. Şimdi internette birçok satranç videoları izliyoruz. İtalyan Gambiti, İspanyol Gambiti, falancanın bilmem ne açılışı falan filan. Ben de bu oyuna Tonya Gambiti ismini koydum. Ne de olsa Tonyalıyız. Trabzon Tonya Gambiti olsun. Bu oyunda şuradaki piyonumuz oyuna burada başlayıp şurada vezir olarak oyunu tamamlayacak ve bize oyunu kazandıracak olan şu at, işte at diyorum, özür diliyorum. Şuradaki fil şuraya yerleştireceğiz ve oyunun sonuna kadar buradan sakın ayrılma diyeceğiz. Hatta ben buna fil değil okçu diyorum. Yenilsek de yensek de pozisyon ne olursa olsun hiçbir zaman buradan ayrılmayacaksın. Evet, oyunun tekrarı chess nokta com oyunlardan sonra analiz rapor açısından şöyle oyun hamlelerini gösteriyor. Tekrarını izliyorsun. Bayağı eğitici ve eğlendirici bir site. Arada bir boş zamanlarımızda satranç oynuyoruz. Ve bugünkü rakibimiz gördüğünüz gibi bu oyunun bitmiş hali. Fazla heyecana kaçmasın. Amerikalı bir arkadaş. İsmi neymiş? Nizi. Evet. Klasik açılışımızı yapıyoruz. Şu piyonla şu filden gözünüzü ayırmayın. Ve oyun boyunca feda edeceğimiz taşlar. İki kale, iki at ve bir fil. Yani şunların tamamını vereceğiz. Şunların ikisini vereceğiz. Elimizde vezir ve fil kalacak sadece. O esnada arkadaşın bütün taşları oyun içerisinde olacak. Tahtada olacak. Sadece şu fille şu atı değişmiş olacağız. Bu atın dışındaki hepsi feda olacak. Bu at da değişime gidecek. Bana sadece buradaki fil ile buradaki kale kalacak. Ve her şeyden değerli bu piyon. Evet. Biz böyle açılışı yaptık. İlerletelim oyunumuzu, bakalım neler olmuş.
O biraz tereddütlü başladı. Çift çıkmıyor piyonunu temkinli. Atı geliyoruz. Artık burada B sekiz C dört diyemeyeceğim. Göremiyorum. Bir yandan da video çekiyorum. Cep telefonuyla zor oluyor. Evet. Atını çıkıyor. Biz de atla geldik. Fille atı istedi. Biz beyaz karedeki filimize çıktık. Gördüğünüz gibi fili aldı. Aslında ben burada hata yaptım. Şunu alıp daha da hızlandırabildim. Tempo kaybettik. Bunu aldık. Neyse, yorgunluğa bağlıyoruz. Ama aslında bunu açmam daha iyi oldu. Ana hedefimiz vezirdi zaten. Vezirin önünü açmak. Piyonu bıraktık. Kısa rokumuzu yapıyoruz. Ve arkadaş şah kanadından gelişimini sürdürüyor. Biz gayet rahat atı oradan kovduk. Filimizin önünü açtık. Bu fili buraya yerleştirmemiz gerekiyor. O saldırıya devam ediyor şah kanadını zayıflatmak için. Evet, en önemli oyunumuzun en önemli parçası fil bulunduğu kareye yerleşti. Oradan hiç ayrılmayacak. Piyonumuzu çift çıkıyor arkadaş. Atı değiştikten sonra filimizi feda ediyoruz. Burada atla almak daha iyi bir tercih olurdu diye düşünüyorum. Piyonla almıyor, atla alıyor. Mantıklı. Biz atla buradaki piyonu istiyoruz. Kalenin önünü açıyoruz. Ve çılgın bir hamle ikinci fedamız oluyor. Veziri şahın etrafından uzaklaştırıyoruz. Aynı zamanda buradaki piyonumuz da zayıflamış oldu. Evet. Bu üçüncü fedamız. Dördüncü mü? Dördüncü fedamız pardon. Kaleyi de veriyoruz. Bir atı verdik değişime ve dördüncü fedamızı yaptık. Veziri öne aldık. Şah kanadından atak devam ediyor. Şu an şahmat tehdidi var. Bir ara hamle. Defansa geçtik.
Artık ilerleyemiyor buradaki piyon. Çok tehlikeli bir piyon. Diğer piyonuyla ilerliyor. Kaleyi yerleştirdik. Atını çıkıyor. Geliştirebildi bunları. Şu an gördüğünüz gibi beş tane materyal elinde. Ve bizim en önemli piyonumuz oyuna katılmaya başladı. Çok değerli piyon. Açmazla şah tehdidi var. Ve vezir dedik. Ver fili, ver piyonu, ver veziri. Piyon açmaz olmadığı için veziri geri kaçıyor. Biz piyonu alıyoruz. Burada atla yiyemez. Çift koruma var. Kaleyi buraya geldi. Şuraya gelse daha iyiydi. Onun için. Atı istedik. Atını kaçtı. Filimizi unutmayalım buradaki faydalarını. Aynı zamanda bir daha atı istedik. Yine kaçtı. Kaleyi bu tarafa yerleştirdik. Piyonu bu arada burası çok önemli. Burada bu atın kalması onun için çok daha iyi olurdu. Çünkü ben bu piyonla şu an henüz bir şey yapamıyorum. Ve fil ve vezirle desteklenen piyonumuz hiç olmazsa atla müdafaa ediliyor. Bir faydası olacaktı. Buradaki piyonu önemsemiyoruz. Ve bir piyon daha feda etmiş oluyoruz. Atı oradan uzaklaştırdık. Ve beşinci büyük fedamız kale. Kaleyi feda ettikten sonra atla arkadaş kaleyi alıyor. Ve o piyonumuz, oyunun başında dediğim değerli piyon, burada başlayıp buradan devam edip vezir oluyor. Çift veziriz. Vezir olmadan önce arkadaşın iki kalesi, iki atı, bir fili, bir vezir var. Bizim sadece bir fil ve bir vezirimiz var. Bu arada telefon titriyor. Ellerim yoruldu. Vezir olduktan sonra çok değil, iki üç hamle sürmeyecek. Ve şahmat. Tonya Gambit arkadaşlar. Bundan sonra bizim de bir gambitimiz var. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.